Evet, şöyle. Evet, merhabalar. Kızılay'da bir esnaf lokantasındayız. Burada fiyatlar nispeten dışarıya göre, yani bu şartlara göre çok uygun diyebilirim. En azından şu gördüğünüz simitin 3 tanesinin fiyatına, yani 2 tanesine bir çorba alabiliyorsunuz aşağı yukarı. Ha, simitler pahalı tabii, öyle diyeceksiniz. Çay simit hesabı yaparak geldiğimizde en son geldiğimiz nokta bu. <laughs> Gençlerle baş başa burada bir adliyenin çıkışında biraz hasbihal edelim, sohbet edelim dedik. Simidimizi aldık geldik. Sağ olsun esnaf arkadaşlar buna bir şey demiyorlar. Çorbamızı içiyoruz. Biraz önce Ramin'le görüntülü konuştum. O da Nepal'de. Tabii o Nepal'de çok ucuz şekilde yemek sahibi olabiliyor. Bizim gibi değil, Türkiye'deki gibi değil. Belki tek olumlu tarafı onun da orada olması. Kendisine biraz espri de yaptık. Guru olmadan oradan buraya gelme sakın dedik. Orada çünkü yavaş yavaş neredeyse guru yerine konmaya başlayacağını anlıyoruz. Bugünkü mahkememize gelmedi Ramin. Daha doğrusu gelmeyenler çoğunlukta oluyor. Artık biraz iş ılımlı halde gitmeye başladı. Sonuçlanır sanıyorum bir dahaki celsede 19 Kasım'da devam edecek mahkeme. Gereksiz bir mahkeme olduğunu bence herkes farkında, hakim dahil. O yüzden biraz toptancı bir yaklaşımla götürüyoruz bu işi diyebiliriz. Çünkü bunların davaların tefrik edilmesi, yani ayrıştırılması talebine dedi ki hangi birini ayrıştıralım, ne uzar o zaman anlamında bir cevap verdi kendisi haklı olarak. Tabii şimdi ben bir mühendis iş insanı gözüyle de baktığım zaman bunların ekonomik olarak en azından ne derece ülkemize gereksiz külfet, gereksiz iş yükü getirdiğini, mesela 16 ilde eş zamanlı operasyonla sanki biz bir şey yapmışız gibi o kadar polisi, o kadar arabaları alıp da ta o getirip Ankara'ya aylarca insanları tutuklu tutup işlerini güçlerini dağıtıp ondan sonra da bunların hepsinin maliyeti var tabii. Ülkemize maliyeti var. Yazık oluyor ülkemize ve bir de polisimiz bu kadar it kopuk lüzumsuz işlerle onlarla uğraşması gerekirken neden bizimle uğraşsın? Kendileri de bundan rahatsızlar, onu biliyorum. Sağ olsunlar emniyetteki arkadaşlar genel olarak bize çok yardımcı olmaya çalışıyorlar ama emir kulu tabii, ne yaparsınız? Ankara'da hakimler var arkadaşlar. Ne kadar hukuk sistemi sıkıntıya girse de bunları aşacak güçtedir Türkiye. Adalet mülkün temelidir. Mülk devlettir. Devlet ayakta kalması için adalet gerekiyor. Ve ben bu adaleti ayakta tutarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ilelebet payidar yapacağımıza eminim. Bundan hiç şüphemiz yok.
Kim nereden ne şekilde havlarsa havlasın bu işin sonucunu göreceğiz. Zafer Partisi millete söyleyecek tek sözü kalan, tek sözü olan partidir. Başkalarının söyleyeceği bir söz de kalmamıştır. Bakın ekonomik politikaları da her şeyi de gündeme almaya başladık. Biz bu işi çözeriz. Başka bizden başka kim neyi söyleyebiliyorsa söylesin, karşımıza çıksınlar, tartışalım er meydanına diyoruz. Kaçıyorlar bizden hepsi. Bunu da sizin takdirinize bırakıyorum. Hepinize iyi günler, esenlikler diliyorum arkadaşlar. Türkçe kalın, sağlıcakla kalın.